Dündar müdür anlayış gösterdi sağ olsun. Bir gelip sizle yüz yüze tanışmak istedim müdürüm.
Komutanım.
Çok vaktinizi almadan tabii.
Çok iyi yaptın. Biliyor musun? Aslında burada vakitten bol başka hiçbir şey yok.
Doğrudur.
Candan Ceylanlı.
Albay Canan Çetin.
Ya yani namı diğer C C ha?
A C C A.
Öyle de diyorlar evet. Kısaltıp. Size de pek müdürüm diyen yok.
Komutanım diyen yok.
Tanıyan bilen herkesin dilinde Rıza
<laughs>
Aile annesiniz.
Baba.
Yılların alışkanlığı artık. Ama şimdi burada böyleyiz işte. Keşke daha güzel karşılayabilseydik seni.
Sağlık olsun müdürüm.
Komutanım.
Bugünler de geçecek. Ben inanıyorum. Herkes elinden geleni yapıyor. Farkındayım.
Farkındasın demek ha?
Elbette. Sizin gibi tertemiz insanların burada olmaması gerektiğinin de farkındayım. Herkes bir yerden elini taşın altına sokmuş görüyorum. Ben de üstüme düşen bir şey olursa düşünmeden yaparım.
Sağ ol, sağ ol.
Müsaadenizi isteyeyim ben.
Ne demek? Ayağına sağlık.
Hüsnü Çoban, Mesut Güner'i.
Vegi Balkan.
Onlara da selamlarımı iletin lütfen.
Onlara selam lütfen.
Tabii, tabii.
Timinizde hakkınız kalmasın.
Ekipte aklınız kalmasın. Siz dönene kadar emanetinize gözüm gibi bakarım müdürüm.
Komutanım. Ara anne.
Rıza baba. <laughs> Tanıştık artık değil mi?
Doğru. Sağ ol Rıza Baba.
Komutanım.
Siz sağ olun. Buyurun.
Kim bu?
Albay Canan Çetin.
Kadın bu.
Hmm. Gözünden hiçbir şey kaçmıyor bakıyorum da.
Ne diyor? Bir gelişme mi var? Niye gelmiş? Ne anlattı baba?
Anne.
Bir şey anlatmadı Hüsnü. Ha, selamı var size.
Aleykümselam Mevlana.
Müdür kadın yani kadın müdür.
Komutanım kadın.
Anladık işte oğlum. Kadın.
Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı.
Öyle mi diyorsun?
Ee, büyük sıkıntı. Hem de çok büyük sıkıntı.
Bozar mı bizim işleri ha? Ne diyorsun?
Ee, aman ne bileyim amma sordum be. Ulan ne babası bitti ne anası bitti yeter artık ya. Müdür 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 müdür.
Komutanım, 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 komutanım ya.
Müdür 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 müdür.
Komutanım, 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 komutanım ya.
Ben sevkimi isteyeceğim arkadaş. Beni başka cezaevine koysunlar. Bıktım lan senden.